Türkiye'de yerli antrenör olmak talihsiz bir şey midir Emre?
Yani bu ülkede bu ülkenin evladı olmak talihsiz bir şey. <laughs> Zor bir şey. Yani bu ülkede ne yazık ki kendimize verdiğimiz değer, kendi evladımıza verdiğimiz değer birçok kez sorgulanması gereken bir konu.
Niye soruyorum? Şimdi Başakşehir'i hatırlattın. Burada 2-3 hafta önce sevgili Okan'ı da konuk ettik. Ya Okan Başakşehir'de şampiyon oldu. Ertesi sene gönderildi. Sergen Beşiktaş'ta <laughs> şampiyon oldu. Ertesi sene bizim yönetimdeki arkadaşlar yani devre arasına kadar sabredemediler. Abdullah Hoca Trabzonspor'da aynı şeyi yaşadı.
Evet.
Yani şimdi bakıyorum ben yerli antrenöre karşı tolerans taraftarda da bence öyle. Yani kimse kimseye, sadece yönetimlerin suçu değil bu. Ciddi anlamda yabancıya göre çok çok daha düşük. Burada birazcık şey oluyor musunuz acaba? Yani bir ah çekiyor musunuz ya?
Ben çok fazla yani futbol gündeminin içinde çok küçük yaşlardan beri hep bu problemleri yaşamış, olayın hep merkezinde olmuş, en uç noktasında sivri olmuş oyunculardan bir tanesi olduğum için bunu çok büyütmüyorum. Çünkü bu artık benim gerçeğim ve ben bu tabiri caizse köpek balıklarıyla okyanusta yüzmeyi biraz öğrendim. Ben yani onun mücadelesiyle ayakta durmaya çalışıyorum. O beni motive ediyor. Ama büyük fotoğrafı değerlendirmem gerekirse Candaş abi, kendi memleketimizde yetişmiş çok değerli teknik adamlar var.
Var.
Onlara çok vefalı davranmıyoruz. Onlara çok fazla sahip çıkmıyoruz. Türkiye'de çok gündem hızlı değişiyor. Başarılar, başarısızlıklar çok çabuk unutuluyor. Yani yakalanmış bir şampiyonluk üstüne hemen teknik adam değiştirebilme bir beceridir. Ama bu da ülkenin gerçeği, dinamiği. Yani bu ülke hep bundan besleniyor. Hızlı yaşıyoruz. Çabuk bir şeyler elde etmek istiyoruz. Bir sene şampiyon olmuş takımın ertesi sene çok daha farklı şekilde şampiyon olmasını istiyoruz. Yani ben Fenerbahçe'de şampiyonluklar yaşadım. Şampiyonluklar yetmedi Fenerbahçe'ye bazen. Hocalar ayrıldı. Yani biz böyle bir kültürün içinden geliyoruz. Ben ülkemizde genel anlamda kendi değerlerimize daha az değer veriyoruz. Biraz daha vefada kusur ediyoruz gibi geliyor.
Ama lafa gelince biz çok şeyiz yani, milliyiz, kendi değerlerimize çok sarılıyoruz falan ama icraatta biraz o iş.
Yani o kadar konuştuğumuz kadar değiliz abi. Ben öyle düşünmüyorum her konuda da. Yani konuştuğumuz kadar değiliz. Konuştuğumuz kadar hiçbirimiz olmuyoruz. Biraz daha fazla samimiyet gerekiyor her konuda.
Şimdi bu sizin jenerasyon Türk futbolunda teknik adam olarak önemli işler yapıyor. Son şampiyonlara baktığımız zaman işte Sergen Hoca, Okan Hoca, senin Başakşehir'deki performansın, bu jenerasyon sahiden de çok başarılı geliyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun kendi kuşağını? Bir de senin sahiden de çok hızlı oldu. Ya Fenerbahçe kaptanıyken <laughs> sportif direktör oldun.
Bir anda bir baktık Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götüren hoca bir anda bir Sivasspor mağlubiyeti, şampiyonluk gitti. Biz Emre kalacak derken Emre gitti. Başakşehir falan, inanılmaz hızlı bir kariyer aslında baktığın zaman. Genel olarak bir şeyi değerlendir. Senin jenerasyon.
İşte hanıma bir söz verdik. Futbolu bırakınca seni biraz gezdireceğiz, çok yorduk diye onu da yerine getiremedik.
O da olmadı ama o da olmadı galiba.
Hemen hızlı hızlı girdik. <laughs> Her şeye çok hızlı girdik. Ya ben futbolu çok seviyorum. Hayatımın merkezinde. Yani bizim için de Allah'a çok şükür bir hastalığımız, rahatsızlığımız yok ama en büyük rahatsızlığımız futbol. Yani benim hastalık derecesinde futbola karşı bir bağlılığım var abi. Sen beni çok iyi tanıyorsun.
Evet.
Yani oyunu güncelleme, oyunu yorumlama konusunda futbolcuyken de hep bununla haşır neşirdim. Teknik adamlıktan da çok büyük keyif alıyorum. Bu saydığın isimler Sergen abi, Okan abi çok önemli işler yaptılar. Kendi yetişmiş oldukları kulüplerde şampiyonluklar yaşadılar. Herkes nasip olacak duygular değil. Bir önceki jenerasyonda Fatih Hoca, Şenol Hoca, Mustafa Hoca, onlar bizim kıymetlilerimiz oldular. Türk futbolunun inşasında bugünlere gelmesinde çok büyük payları var. Zaman değişiyor ve oyuncular da değiştiği gibi teknik adamlar da, profiller de değişiyor. Daha inovatif, daha girişimci, daha güncel, daha gündemi takip eden teknik adamlar var ligimizde şu an. Baktığınızda tercihen de yöneticiler biraz daha buraya yönelmiş gibi görünüyor sezon başı itibariyle. Ben iyi işler yapacak, her konumda olabilecek, büyük takımda, A milli takımda ya da Avrupa'da ülkemizi temsil edebilecek kalibrede genç oyuncuların olduğu kadar genç teknik adamların da olabileceğini düşünüyorum.